Bugün o büyük gün geldi ve artık ehliyet sınavına giriyoruz. Ben e, motor üstünde tekrardan kaydı başlatacağım. Görüşmek üzere. Bay bay. Aa! Heyecanlandım. Geçtik lan. Hızımızı ellinin yukarına pek çıkarmaya çalışmıyorum da. Sanırım ben şu an kırk beş ile mi elli ile mi ne gidiyorum. Umarım doğrudur ya.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın diyorum ya.
Sinyali unuttuk ya.
Yok ya. Allah Allah.
Ya.
Vay be.
E sonuç?
E sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Yalnız var ya, şaka maka sarıda geçtik. Ha, görmedim. Gerçi gördüm de yeşil diye gördüm, bir an baktım sarıya döndü aniden.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede.
Ben Kemal, geliyorum.
Hocam geçtin mi? Hocam geçtik mi? Tamam oh.
Oh!
Hocam ben orada sanki hocam sarıya mı geçtim? Bana mı öyle geldi? Öyle bir şey oldu, öyle bir şey oldu. Çaktırma sarıda geçtim ama çaktırma.
Bir şey dediler mi?
Bir şey demediler.
Uyardılar mı?
Geçtim.